Merhaba arkadaşlar. Ee, ne yapacak? Heh, tamam, buraya giriyoruz. Ne koyalım? Benim ismim hep şu oluyor. O nerede? O nerede? O nerede? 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 O? Burada bulamadım. Burada yok. O zaman şuraya bakalım. Hmm, konuşmadığıma bakmayın. Bir şey alıyorum da. Tamam, burada. Başka şeyler de oluyor da daha çok bunu kullanacağım. Kullanıyorum ben.
Bu sezona daha temkinli geldik. Hiç tartışmamız, kavgamız yok.
Heh.
Ama Berna'yla gelmesinden sonra böyle bir adım daha sıcak davrandığını gördüm.
Yanlış koydum.
Hatta işte konsey sonrası çıktığımızda Berkan şey dedi.
Şöyle. Klavye. Klavye.
Hani kaybetsek de kazansak da sen gitmezsin.
Sonra bir tane daha koyalım.
Evet, ben insanların son zamanlarda böyle düşünüyorum.
Sesim geliyor mu? Seslenme bir güç, seslenme bir güç.
Ee, hani böyle gelip beraber sımsıkı ayrılmak bir herkes Sonra birden bir böyle çıkıyor.
<laughs> Saat, saat. <laughs> Tamam. Hallettik.
yüz seksen derece bir günde dönüyor.
<gasps>
Hani ne olmuş olabilir ki benim canım cicim böyle güzel bölgeme Hani yani çok tuhaf hareketler.
Olamaz. Neyse şunu koyalım bir dakika. Ne koyalım? Ne koyuyorum anne?
Son bir de mesela Berkan bana bile hani saygılı değil. İşte yok geçen işte bana bağırıyordu.
Tamam, bu olsun.
İşte şöyle böyle şimdi de ay baby günaydın.
<clears throat> Tamam. Koş. Mam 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 paşa mam paşa mam paşa.
Evde ya da okulda da oyuna çıkarken bile
Öl, geber geber. Geber geberdim. Bak bu da var.
şu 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 şöyle sonra birden hani ne bileyim ya böyle dürüst olmayan insanları sevmiyorum.
Kafanı patlattım.
Tamam eyvallah oyunda takım desteklemek hani iyi bir şey ama bir yerden bir yere kadar yani bu tarz oyunlar evet bilmiyorum ya çok tuhaf.
Şöyle. Ben bu oyunu oynadığım için biliyorum. Siz bilmiyorsanız ama ben bir şey diyemem. <sighs> Oyunu anlatayım ben bir dakika. Böyle bir tane oyunun bölümleri bittikçe günler artıyor ve bizim shop'umuz var bir tane. Bu shop'ta para kazandıkça, yani hem para kazanıp hem de böyle günler geçtikçe silahlar açılıyor. Yeni silahlar geliyor bazen oyuna, bazen karakter geliyor. Mesela geçen ay mı ne oyuna şu geldi. Sonra şu geldi.
Minigun vardı. Bunlar geldi. Bunlar oyuna çok katkısı oldu mesela. Hem de bu geldi bak. Bu geldi. Bu geldi. Bazı şeyler de alıyorum da. Bakalım. Yok, o vardı. E şu geldi mesela. Sonra bir dakika arkadaşlar. Heh, geri geldim arkadaşlar. Başka ne geldi? Başka bir şey gelmedi galiba. Dur bakıyorum arkadaşlar. Hmm, yok, gelmemiş galiba. Gelmemiş. Ne alayım? Ben daha çok pompacıyım. Pompacı. <laughs> Bir tane bundan, bir tane de bundan zaten direkt götürüyor. Neyse. Şunu alalım. Bunun yerine bunu takalım. Bunu da bunu takalım. Tamam. Geçelim. Bir dakika arkadaşlar. Oyun kötü gözüküyor size. Şöyle bir şey yapayım. Şarjı az, o yüzden yapamıyorum. Tam ışık. Bak bak. Bu pompa çok güzel pompalıyor. Pompa pompa pompa. Aa! Üh, git. Ge geber. Tamam. Güzel. Hop hop. Uf. Uuu, güzel. Tamam, bu da bitti. Şöyle bir şey yap. E, bir dakika arkadaşlar. Heh, geri geldim. Ee, ne yapayım? Bir tane de bundan alayım ben. Ne yapabilirim başka? Paramı düzenli harcamalıyım. Bazen de harcama yapmamalıyım hatta. Şuraya. Şöyle şöyle koyalım. Geliyorlar. Şöyle gelsinler. Oo, zırhlı. Ben bunu biliyorum. Bir sürü şey var aslında. Zombi var. Kusan bak. Zaten kusan var arkadaşlar. Bunun dibine gireceksin ya da midesine vuracaksın. Bir dakika. Midesini göstereceğim birinin. Şu midem. Mideni gösterebilir miyim?
Yapamadım. Heh. Şuradan gösterebilirim belki. Bak bak bak, midesi çıktı. Bak görüyor musunuz? Mide çıktı. Ben bunu alacağım. Bir dakika, Merhaba. Size göster. Geri geldim. Bak. Bu da güzel. Bunu alıyorum. Şunun yerine bunu koyalım. Ee, bir dakika. Geldim. Bir dakika. <laughs> Ben geldim. Şöyle. O benim elim alacak. Sonra işkencesini ben çekiyorum. Yüklemesi açısından. Yoksa ben niye işkence çekiyorum? Kafanda patla. Oho, kafa dedim. Bacakları patladı adamın. Bak şu kusucu. Hani boynuna eğip geliyor ya. Bakalım gelmiş. Bir tanesi kusucu bunlardan. Öldürmüş olabilirim belki kusucu. Öldürmemişim. Bu değil. Tamam. Bak bu sefer biriktirmeyi düşünüyorum. Şu açıdan. Şu açıdan. Bak bir sürü şeyler geldi, benim param yok. Bir ara böyle olmuştu bana. Bir dakika ya. Hı, geldim. Geç. Oo, koşan, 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 koşan. Git. Geber. Git. Git. Of, of, çok zor. Geber. Oh. Ya of ya, koşan. Berbat etti beni ya. No. Nasıl geçiyorsun? Uf, çok güzel. Ana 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 ana. Heh, takılın oraya. Takılın oraya. Takılın oraya. Hı, tamam, bu da bitti. Daha zorları da var. Şunu alayım ben. Ben geldim. Şimdi güzel bir şey alalım. Taramalı istiyorum da çok pahalı. Ben bunu alacağım. Bu kesin de.
Bomba var, almayacağım. Gereksiz. Tamam, para biriktirelim biraz. Siz de konuşuyorum bu arada arkadaşlar. Ya reklam için. Ben geldim. Aa, seçmeyi unuttum. Üf ya. Ya nasıl vuramıyorum? Kaç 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 kaç. Hop, of, çok güzel headshot yemin. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Geldim arkadaşlar. <laughs> Böldüğüm için çok özür dilerim. Bir sürü işim var. İşim değildi yani. Annem sesleniyor. Şöyle. Aa! Bu değil mi pompalı? Geber, geber. Geber, geber. Şöyle. Geber. Tamam, güzel. Bu da bitti. Şunu alayım. Ben geldim. Zaten birkaç dakika daha duracağım arkadaşlar. Pek bir şey yapmayacağım. Hadi be. Taramalı ne var şu an alabileceğim? Onlar taramalı değil. Bunlar da değil. Ben ne alacağım şimdi? Sıkıştım arabada. Arabada mı? Neyse. Bakıyorum. Ee, şunu alayım. Bu bir olsun. Bir de şunu alayım. Bu iki olsun. Hop, ne kuble, ne kuble. Şunu şöyle yap. Tamam.
Abi.
Allah'ım ya Rabbim. Şuradan geçebilirim.
Abi.
Herhalde bir sakıncası yoktur, değil mi? Şöyle. Hop. Hmm, aa, durduramadım. Oo. Uy, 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 uy. Neyse. Havaya girmeyelim. Gibi. Hop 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 hop. Tamam. Öleceğim mi? Ölmüyorum. Çok güzel. Tamam.
Motivasyonumuz daha iyi olur. Zaten birleşmeden sonra artık herkesin yolu ayrılacak.
Çok fazla mı geldiniz, bana mı öyle geliyor? Çok fazla geldiler. Şöyle. Şöyle. Ölüyordum. Gebertirim he çocuk. Neyse. Şöyle geçelim. Bir tane bundan, bir tane bundan alalım. Ee, şöyle bakalım. Bu arada bundan alacağım. Şöyle şundan göstereyim bak. Şu. Ben size şöyle göstereyim. Şundan alacağım. Bu bir. Bir de şundan alacağım. Bu iki. Param olduğunda. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Sonra gideceğim. Yani biraz daha sonra ne açılıyor zaten? Bu açılıyor. Bunu alacağım. Hemen. Tamam. Kayıttayız. Bir şey almadım zaten. Hadi başlayalım. Ya reklamı gitsin. Video çekiyorum. Şu pop pop pop. Arkadaşlar çok işim çıktı. Bir dakika. Heh.
E, konuşu, konuşabilir miyim?
Hayır İslam.
Ha, tamam. Ha, dur dur başlat. Başlat.
Arkadaşlar daha önceki şeyleri duydunuz mu? Duydunuz. Anladım ben. Şunu geçsen. Oo, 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 yavaş. Oh. Arkadaşlar video bitsin. Ya da bu bitince bitsin. Bu bölüm. O köpek. Köpek ne alaka? Köpeği niye zombiye dönüştürdünüz? Pop pop. Şöyle. Bitti mi? Hmm, bir tane var. Of. Şu, o. Yani bir ya. Şöyle vuralım. Bitti. Tamam. Bir dakika.